Serpil bize ne getiriyorsun?
Kuzu sırt getiriyorum.
Aa, evet.
Bir kuzu yapıyoruz efendim.
Bayılıyorum kuzuya.
Evet.
Hem çok uğraştırmayacak bir tarif.
Mis.
Hı hı.
Şimdi o kaşarol ve tavamızı rica edebilir miyim?
Tabii.
Şimdi efendim alternatif olarak bugün aslında Beyaz TV ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı olarak hem et alternatifi hem tavuk olarak seçtik ki hani etiniz varsa etle yapabilirsiniz, yoksa da tavukla da günün menüsünü hazırlayabileceğiniz farklı bir
Tulum peynirimiz nasıl güzel koktu. Evet. Şefim ne veriyorum? Dom.
Şimdi bir kaşarol rica edeyim.
gün sizler için ayarlamış olduk.
Yani saplı tas. <laughs>
Lütfü bu konuda becerikli, eli de hızlı.
Şu olur. Bu işimi görür.
Dedik ki bolca tarif yaptıralım kendisine.
Şunu verebilirim istersen.
Tamam, o da olur.
200 gramlık 2 adet kuzu sırt, tereyağı, kekik, tuz.
Aynen, evet.
Sosu için 100 gram tulum peyniri, 400 gram krema ve dereotu efendim renklendirecek olan otumuz olacak.
Evet, ben açtım.
Şimdi Lütfücüğüm, eti kuzunun sırtından aldık.
Şimdi şu, evet. Aynen. Şimdi
Başka nereyle yapılabilir bu tarif? Hayvanın...
Koldan da olur.
koldan olur, bacaktan olur, her antrikot olabilir, dana döşten, her şeyden olabilir aslında.
Hı hı.
Hani ben sadece çok seviyorum kuzu sırtı. Hem böyle löp oluyor.
Hmm.
Löp halini çok seviyorum.
Löp löp.
Aynen.
Kilo aldık ama löp löp.
Evet, ben de biliyorsunuz ki hem yapıyorum, patladı yani şu anda.
Spora başladın mı?
<laughs>
Yo yo, iyisin boyuna göre, bence gayet iyi.
Kilo aldım ben de.
Ayol daha yaşınla başınla bir şey olmaz.
Çalışa çalışa 3 ayda. Önlükte patladı.
Bu mu?
<laughs> Evet. Şimdi önce sosumuzu yapayım.
Bu kuzu sırta benzemiyormuş diyorlar. Yanlış bilgi mi var Serpil Hanım?
Yo, bakın şefime sorun.
Hayır, kuzu sırt. Yüksel Bey oradan bence manipüle etmesin lütfen.
Manipüle etme lütfen Yüksel Bey.
Ha, iyi dedin Lütfü, iyi.
<laughs> Yüksel Bey lütfen.
Artık burada 3 kişiyiz.
Lütfen.
Manipüleye gelemeyeceğiz.
Biz 3 kişiyiz, siz tek kişiniz lütfen.
İyi dedin, iyi dedin.
Rejiye gelmeyelim yani lütfen.
İyi dedin, iyi dedin.
<laughs>
Çok iyi dedin.
Bu kuzu pirzolaymış.
Değil.
Ama zaten pirzola değil. Pirzola çok bambaşka.
Kemikli olur.
Evet, kemikli olur.
Kemikli olur.
Kemiğini olur efendim, Yüksel Bey'in dediği gibi de yapabiliriz. Efendim siz pirzolayı aldınız.
İyi dedin.
Aldınız mı? Kemikli kısmını şöyle çıkarıyorsunuz.
Çıkarıyorsun.
Mis gibi et.
Ha, Yüksel istersen kuzu...
Yani illa dana döştür şöyle yok. Yani Yüksel Bey'in dediklerini hiç aldırmayın.
Yüksel buna da kuzu pirzola demezsin ya.
İyi dedin, iyi dedin.
<laughs>
Yüksel buna da kuzu pirzola demezsin. Lütfen yani.
Ay.
Bravo yani yapımcı.
Şimdi
O kadar.
500 bölümdür öğrenemedin yani.
<laughs> kremayı koyuyorum.
İyi dedi.
Şöyle vereyim.
Lütfü seni ayrı bir sevdim şu an. Ayrı bir sevdim.
<laughs> Evet.
Ne kuzuymuş be.
<laughs>
Efendim şimdi kremayı...
Kremayı böyle bir taşım kaynatıyoruz önce.
Evet, evet.
Bu kaynaya dursun.
Evet kuzucuğum.
Daha sonra rica etsem açabilir misiniz?
Şef, pilavı ben şöyle kenara alayım.
Tamamdır. Okey.
Bize ocak kalsın.
Tamamdır. Tulum peynirini koyacağım. Bir saniye lütfen.
Nereye koyacaksın tulum peyniri?
Kremanın içine.
Aman.
Aa, Erzincan tulumu lütfen dikkat edelim.
Şu kadar yeterli bize.
Şefim.
Tabii.
Tabii.
Şöyle.
Elazığ, Elazığ ne?
O mühim. İyi dedi. Şu an iyi dedi Yüksel Bey.
Sus, sus Serpil.
Hı hı.
Şöyle karıştırıyoruz.
Hatıralarımı canlandırma.
Anın.
<laughs>
Bilir misin o şarkıyı?
Hayır.
Güzel.
Tabii yaşın kurtarmıyor.
Bak nazar Lütfü. Gördün mü?
Hep bunlar reytingde.
Hep bunlar reytingten.
Nazar.
Sıkıntı yok.
Nazar etme, çalış, senin de olur.
Aynen.
Al Serpil kök.
Çalışan Allah veriyor kardeş.
<laughs>
Çalış. Hı.
Bak Lütfü çalışıyor hem otelde hem programlarda.
Evet. Tabii ben her yere yeterim. Ama ekranları gerçekten çok seviyorum.
Vallahi yeter.
Hı.
Ekran enerjin de güzel zaten.
<laughs> Ay Nermin. Ay ay.
Ne oldu?
Hallettik.
Serpil.
Misafir geldi stüdyoya.
Gelmiş, ne yapsın? O da hayvancağız. Dışarıda hava soğuk. Kaçmış içeriye.
Şimdi yoğunlaştı görüyorsunuz. Tulum peyniri eridi.
Hı.
Daha sonra şu dereotu. Dereotunu şöyle ince ince kıyıyoruz.
İyi mi bıçak hocam? Benim bıçağım.
Çok güzel.
Güle güle kullan.
Hediye edebilirsiniz. Çok beğendim. <laughs>
Nermin yazıyorum. <laughs> Hediye etmek için sana özel yaptırıyorum.
Aynen. Ha, çok teşekkür ederim. Şöyle karıştırıyoruz.
Evet.
Şöyle.
Dereotu soslu. Ayol insanlar bunu Roquefort'la falan yapıyorlar. Bak görüyor musun?
Çok merak ettim.
Hayır, evet. Bunu Roquefort olabilir ama devir ekonomi devri, bütçe dostu.
Ha iyi dedin.
Şimdi ben Roquefort Mokfort alamam.
İyi dedin.
O yüzden tulum peynir her yerde var.
Ah.
Azıcık ekmek var mı?
Daha sonra birazcık kekik atıyorum.
Canım çekti.
Tulum peyniri mi? Gideyim bakayım.
Ve bir parça tereyağı attım. Gördüğünüz gibi.
Bugün böyle tansiyonum herhalde. Bir oynuyor. Vertigo sanırım. Sabah da kötü oldum. Lütfücüğüm bana hemen sandalye getirdi. Allah razı olsun.
Aynen. Rica ederim ablacığım.
Bugün birazcık böyle şeyim. Şu peynir ekmek arası yapacağım. Midem ezildi.
Sosumuz oldu. Sosumuzu ben kenara alacağım.
Sosumuzu kenara alalım. Ah kurban olsun.
Şöyle dursun.
Serpil o kadar çok getirmene gerek yoktu aşkım.
Tertemiz.
Peynir de var.
Lütfü'nün canı çeker, olmadı aktöre veririz.
Ye ablacığım.
Sana da yapayım mı Lütfü?
Yap ablacığım, ben de yerim. <laughs>
Yap ablacığım.
Ha.
<laughs> Yaparım ablam.
Şimdi kuzu sırta geçiyorum.
Tereyağı değil mi Serpil?
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Evet tereyağı.
Bu süper bir sos oldu.
Evet.
El alemler bunu Roquefort'la mokfor'la yapıyor. Hey hey yavrum.
Hiç. Burası Türkiye.
İyi dedin. İyi dedin.
Roquefort, Mokfort yapamam.
Kaç para o peynir?
Aynen. Giderim pazardan, en taze esnafımdan alırım. Tulum peynirini mis gibi yaparım.
Ah, oh, oh. İyi dedin.
Şimdi tereyağını koyduk.
İşte böyle de bağlı ülkesine.
Vallahi çok güzel oldu sos.
Tabii ki ben çok vatansever bir insanım.
Bak.
Gerçekten bayrağımı çok seviyorum.
Hı hı.
Oh, Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin inşallah. Bir de maşa rica edebilir miyim sizden?
Gel Lütfücüğüm buraya. Tabii.
Maşa ver Lütfü'ye. Hemen hemen hemen.
Şöyle, teşekkürler.
Lütfü'ye.
<laughs> Ama buraya gelecek beraber. Dur dizine çarpmayayım.
Al kurban olurum.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzelmiş tulum peyniri. Faik abimin kulakları çınlasın. Aklıma geldi.
İnanılmaz.
Yayında yiyordu ya böyle Serpil.
Güzel mi? Ama orijinal.
Aynen, güzel.
Denizli'den geldi bu da bana.
Ne zamandır yemedim.
Hemşerimin olduğu belli. Bir yandan bakayım.
Belli değil mi? Kalite abi ya işte bak.
Aynen. Güzel.
Şefim şimdi.
Bunu ben kenara alayım. Birazdan ara ara yerim.
Hı.
Sunucu yemek programı yapıyor, <laughs> peynir ekmek yiyor. Farkında mısınız? İyi, bu da güzel.
Şimdi şöyle bir gezdirelim tavamızı. Bunu mühürleyeceğiz.
Oh.
Abi hiçbir şey yemedim yani. Kurban olayım yani. Gittikçe Serpil'e benziyorsun dediler.
<laughs> Şimdi
Ha körle yatan şaşı kal.
Çok çok geçmeden aynı olduk Ebru Gündeş.
etimizi alıyoruz. Şöyle koyuyorum.
Hay.
Yüksel söylemedi, Hüseyin abi söyledi diyorlar.
Şöyle.
Ya.
Hı hı.
Ay Hüseyin abiden de hiç beklemezdim ha. Hüseyin abi var ya.
<laughs> Unutma ki
Net.
Ummadığın taş baş yarar.
her şey ummadığın kişiden gelir.
Ya.
Yani hep böyle olmuştur.
Hayat diyorsun.
Aynen.
Bak. Görüyorsun abi, öğrenmenin, tecrübenin yaşı yok.
<laughs>
Anlat evladım, anlat.
Yaşı yok. Canım benim.
Al Lütfücüğüm.
Ben seni bir ayrı sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bak çocuğumu besliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, çok teşekkürler.
Nermin abisiyle beraber.
<laughs>
Yiyoruz, içiyoruz. Ama vallahi başım döndüğü için yiyorum. Biliyorsunuz normalde yemem yani.
Ablacığım sen beni bu kadar besliyorsun bir yandan ama yemekleri kim yapacak? <laughs>
Sen yapıyorsun aşkım. Sen yapıyorsun.
Sen.
Şöyle bakayım. Biraz daha var.
Hı.
Şöyle toplam 3 dakika etrafını çevire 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 mühürlüyoruz dört tarafını.
Hı. Sonra
Daha sonra bu oluyor. 5 dakika eti dinlendiriyoruz.
fırına gidecek mi?
Yok fırınlamıyoruz. Çok pratik. Daha sonra yanına o pilavımızı koyuyoruz.
Hı hı.
Ve roquefort sosumuzu koyuyoruz.
Mis.
Efsane bir yemek. Hem fine dining bir sunum hem de davetlerde dediğim gibi.
Kadayıf bulamayacaktık. Sana bugün pazardan bulduk. Çok şanslı çocuksun.
Ay, nasibimle geldim.
Tabii.
Nasibim var. Kesinlikle.
Dün Serpil'le konuşuyoruz akşam.
Hı.
Biraz tabii de, milleti doğradık ama çok güzel.
Arada bir çekiştirdik.
<laughs> Aynen.
Ha.
Ama
Çok güzel dedikoduyu da yaptık.
dedikodu yapmayın ya, günah.
Yok, ortak tanıdıklarımız var.
Aynen.
Onları konuştuk vallahi.
Aynen.
Ha, tamam.
Bilgi aktarım yaptık.
Gıybet yok.
Aynen.
Buradan
Tereyağını bulamadı. Tereyağı diyorum. Çiğ kadayıfı bulamamıştı. <laughs>
Tereyağı Nermin bitirdi burada. Serpil normalde dedikodu hiç sevmez. Huyu değildir.
yok ama dedikodu dediği şey.
Şöyle.
Söyle.
Serpil bugün biz nereye gideceğiz?
Canım yönetmenim, eski yönetmenim.
Serkan Sivas.
Serkan Sivas'a buradan çok sevgiler.
Çok çok sevgiler.
Öpüyoruz buradan kendisine. Ortak tanıdığımız çıkınca ondan bahsettik filan yani. Canım benim.
Serpil ne iyi gitti vallahi. Başımın dönmesi geçti.
Oh, afiyet olsun.
Şöyle.
Allah şu ekmek peynirden geri koymasın.
Şu kekiği de efendim.
Amin.
Vallahi bak orada kuzu pişiyor, umurumda
Şöyle.
Aa.
olmaz şu varsa. Yemin ederim aramam da. Şu varsa yeter
Biliyorum, biliyorum, ben biliyorum.
Sıvı yağ rica edebilir miyim biraz?
yani bana.
Sıvı yağ.
Ne efendim? Aa tabii, tabii, ne demek?
Böyle de masrafsızım lütfü. Peynir ekmek.
Ha burada kuzu pişiyor.
Aranılan sunucu bulundu.
<laughs>
<laughs> Şu anda Beyaz TV ekranlarında.
Aranılan kar.
Yeterli, teşekkürler. <laughs>
Olsun, ne yapayım? Yüksel bunu da göz mü düştü?
Bir tane porselen rica edeyim ben.
Ne yapacaksınız?
Bunu da yemeyeyim mi?
Daha sonra bunu eti kenara alacağız. O 5 dakika dinlenecek.
Ha istirahat tabağı arıyorsunuz.
Aynen.
Dur, hemen verdim.
Elazığ'dan da nasıl böyle cimri bir yapımcı çıktı bilmiyorum. <laughs> Dökün buraya Elazığ'dan tulum peynirlerini, bekliyoruz. Ben eve de götür. Ay bu çok güzel. Ben bunu eve
Şunu kapatayım
Söylüyor.
istiyorum.
artık. Tamam.
Heh, tamam, anlatacağım.
Beğendim.
Bunu söylüyor.
Anladım. Bunu nereden aldın?
250 bölümdür.
Bunu nereden aldın?
Bu Denizli'den geliyor.
Muhteşem.
Ayşem'in ellerine kollarına Ayşem'in peyniri bu arada.
Ayşem bana da gönder.
Şöyle.
Kuzu sırtımızı dört tarafını 3'er dakika mühürledik şu
Getirmiyor bize. Yüksel.
Ha.
anda.
Oh mis.
Daha sonra tam etrafını tek bir tur daha döndürürken keki ilave ettim.
Elhamdülillah.
İsterseniz biberiye olabilir, rozmari olabilir. Evinizde hangi baharat varsa taze.
Hı. Süper.
Ama taze yoktu. Biz normal kekle yaptık. Tatlandırmak adına.
Hı hı.
Daha sonradan 5 dakika bu dinlenecek Nermin Hanım.
Süper.
Dinlendikten sonra biz bunları keseceğiz.
Hı.
Ve harika olacak. Bunu da kenara alalım.
İçi çok bir şey olmadı değil mi?
Hayır, hayır, çiğ değil. Bu dediğim gibi zaten 5 şu anda pişmeye devam ediyor. Kendi ısısında biliyorsunuz ki.
Tabii. Hı hı.
Şu anda kesimiz tam pembe kıvamında olacak.
Süpersin.
Güzel.
Tamam.
Oh.
Şöyle vereyim.
Bu da burada kuzumuzun malzemelerini tek tek
Yumuşacık zaten.
Aynen.
topluyorum.
Şu anda kuzumuz oldu. Sadece demlenecek pilavımız, etimiz dinlenecek.
Efendim birazdan size çok muhteşem bir sunumla kuzu sırtımızı sunacağız. Güzel bir sos yaptık.
Hı, canım benim.
Tulum peynirimiz inanılmaz lezzetli ve güzeldi.
Hı. At at, hiçbir şey olmaz.
Tadı damağımda kaldı.
Ver.
Lütfü'yle yarış yaparız sonunda.
Şunları da alalım.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Sürpriz yemek yaparız.
Biz bugün işte maşallah reklam arasına gelmeden 7 çeşidi bitireceğiz Nermin, görüyor
Kömbe açacağız. Aynen.
Aa, kömbe açacağız, evet.
musun?
Evet, şöyle göstereyim. Gerçekten <clears throat> bunun sunumunu da çok merak ettim Lütfü ben. Hoş bir şey olacak bence. Şık böyle dışarıda yediğimiz.
Evet, bu menü benim restoranımda da var.
Evet evet, evlilik yıl dönümü için bak hanımlar yapıverin.
Hani bugün zaten o yüzden hani ben kendi menümde koyduğum ürünlerden de koymak istedim.
Hı hı. Aferin sana.
Hani çünkü benim restoranıma gelen evime gelmiş gibi oluyor.
Becerik.
Şu anda da insanlar bizim burada ekranları başında evlerine konuk olduk.
Ya. Her şef de vermez böyle güzel detaylı tarif.
O yüzden. <laughs> Ha, tabii tabii bende öyle bir şey yok. Misafirlerimiz her şeyi bildiği gibi içine sinsin, içine ne var? Mesela Roquefort dedi Serpil. Roquefort yerine tulum peyniri, ezine olabilir, çoban peyniri olabilir.
Hı hı.
Hangi peynir varsa. Hani biz tarif kaçırmıyoruz.
Oh.
Çünkü bu örneğin şu anda tulum peyniri kullanarak Türk mutfağına bir katkı sağladık, örnek veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mutfak paylaştıkça güzel.
Getirelim.
Ha, bu çok maliyet açısından da çok düşük. Çok lezzetli bir sos.
Hmm.
Bunun reçetesini kaçırmasınlar.
Hadi bakalım.
Çok samimi söylüyorum. İşin şakası bir tarafa.
Şöyle.
Kesecek miyiz?
Yok, kesmeyeceğiz. Bu böyle tam bir porsiyon.
Kesmeyeceğiz. Tamam. Evet. Bir porsiyon.
Daha sonra şuradan bir kaşık alayım. Kaşıkları da bitirdim tabii.
Hı hı.
<laughs> Şöyle daha sonra
Deprem mi oluyor Serpil?
Ay tövbe tövbe.
Bir sallandık sanki.
Aktüel yapmıştır.
aynen nazar.
Ay.
Şöyle.
Evet. Ama ne güzel oldu. Hı.
Şöyle koyalım bence bunu. Sunumumuz.
Tamam.
Bunu da kenara alayım. Peçete rica edeyim Serpil'cim senden.
Hemen.
Şuradan ben alayım.
Yo yo, rahatsız olma lütfen. Hemen verdim.
Teşekkür ederim.
Oh mis. Şef elini korkak alıştırdın.
Daha sonra
Sostan azıcık daha koyaydın ya.
Evet.
sebzeleri koyuyoruz.
Sebzelerimizi kavurduk tereyağında. Onları da yerleştiriyoruz sunum tabağımıza.
Şöyle.
Ve şıkır şıkır bir sofra hazırlamış olduk.
Evet. Onu artık şöyle
Kömbeyi açamayacağız muhtemelen.
Bilmiyorum dakikamız.
10.
zor.
Ama
Açsak da pişemez.
Açsak da pişemez.
ne yapalım?
Gördün mü? Baksa.
Sen onu yap.
Rekor.
Rekor. Şimdi ben biraz yorumlarıma bakacağım.
Rekor. Evet.
Bir de şey istiyorum aslında ya.
İyi mi oldu?
Yok. O anında yapılıyordu. Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neler yaptık Lütfücüğüm, anlatır mısın?
Öncelikle tam bir mevsim çorbası. Artık mevsim çorbası diyorum ve Ege'den, Ege'nin kokusunu, Ege'nin lezzetlerini, Egeli zeytinli pilav yaptık. Pilav yaptık ve özel tam Türk mutfağı ve Türk lezzetleriyle birlikte tulum peynir soslu kuzu sırt yaptık. Garnitürle birlikte. Daha sonra akabinde pazılı, kaşarlı ve Türk kahvesi tütsülü levrek yaptık ve kendi özel tatlım olan harem tatlısını yaptık efendim sizler için. Ve tavuk yapamadık ama aynı tavuk lezzetinde çok güzel oldu. Tavuk lollipoptu ama artık çıtır kanat diyorum ben bunun adını da değiştirdim. Afiyetle yapabileceğiniz pratik tarifler. Bizleri iyi ki izlediniz. Çok çok teşekkür ediyorum Beyaz TV ailesine, Nermin ablama.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin gerçekten.
Sosyal medya yıkılıyor şu anda.
Evet, sosyal medya maşallah coştu.
<laughs>
4-5 bin kişi gelmiş.
Evet.
Daha da gidin. Neydi hesabın ismi?
Lütfü Selçuk yazarak bana ulaşabilirsiniz.
Lütfü Selçuk yazıp benim story'imden de görebilirsiniz.
Evet.
Takip edin.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Kek kalıbı hediye etmiştik efendim. Birisini Beyaz TV'den seçtik. Birisini de kendi sayfamız Nermin'in Enfes Mutfağı'ndan seçtik. Hülya Yatçı hanımefendi oldu. Sosyal medyadan Nermin'in Enfes Mutfağı'ndan da ulaşabilirsiniz. Biz de zaten story kısmında da paylaşacağız. Gerçekten yani tarifler muhteşem ama keyifli sohbet de harikaydı. O güzel enerjin insanlar aldı ki seni bu kadar takibe boğdular.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. En kısa zamanda tekrardan bekliyorum.
Çok çok teşekkür ederim tabii ki.
Ya arayı açmayalım Lütfücüğüm. <laughs> Benim YouTube kanalıma da güzel bir video çekeceğiz seninle.
Tamamdır, her zaman.
Tabii çağıracağım.
<laughs> İstemeniz yeterli.
Allah razı olsun. Efendim günün sonuna geldik. Hatta şöyle bir balığın içine bakmak istiyorum ben. Şu balığın içinde neler bitiyor, neler oluyor şöyle bir görelim.
Evet.
Filatoydu efendim. İçerisine pazıyla ne yaptık? Kaşarı erittik. Güzelce kavurduktan sonra pazı yapraklarıyla bak ama şimdi tadıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl olmuş?
Muhteşem lütfen.
Türk kahvesi tütsüsü de geliyordur.
Çok güzel geliyor. Lokum gibi olmuş. Filoto yaptırsınlar kasaptan alırken.
Aynen, kasapta filetoyu yaptırın efendim.
Evde bir şey yapmıyorlar zaten.
Evet, pesto sosu, işin püf noktası orada efendim. Pesto sosu fileto yaptırdığımız levreğe sürüyorsunuz. Daha sonra pazı ve kaşarı birazcık tatlandırıyorsunuz.
Tavuğu deneyelim.
Daha sonra onu rulo yapıyorsunuz ve bir tane kürdan batırıyorsunuz.
Hı hı.
Fırın kabımıza alıyoruz. 12 dakika 180 derecede alt üst fırında oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Afiyetle yiyorsunuz. Ve en önemli noktası da şu.
Hı hı.
Fırınınızın kenarına küçük bir artık çay tabağı olabilir. Evinizde ne varsa kırılmayacak.
Hı hı.
Türk kahvesini koyun efendim. O zaten yandıkça fırınınızın içi böyle duman olacak. Biz onu zaten göstermedik çünkü ortalık duman altı oldu. O yüzden o yandıkça balığın içerisinde nüfuz edecek. Bu da tütsülenecek.
Efendim tavuğu da tadıyoruz.
Tavuk nasıl olmuş? <laughs>
Tam kıvamında pişmiş, çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Efendim bugün de sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli, çok yani deli dolu bir yayındı. Lütfi'ye çok teşekkür ediyorum tekrardan. Her zaman söylemiş olduğumuz gibi çok güzel, çok kıymetli kapanışımız var. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur. Soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli, güzel ve eğlenceli geçsin. En güzel emanet ediyorum. Yarın Allah nasip ederse aynı saatte Beyaz TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağım. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.